Arkadaşlar her gün elektronik karttan tamire bakmayacağız. Bugün de bir gördüğünüz gibi çakmak arkadaş var. Bu da bir noktada tamir sayılır yani. Yerinden çıkmış parçaları. Yapısı basit. Bir tane cıvata koymuşlar. Şöyle biz bunu asılsak. Bakıyorum bir cıvatası daha yok. Çok basit bir yapısı var ama çok işe yarıyor gördüğünüz gibi. Ha, şu demir. Evet, bu demir çıkacak galiba. Şöyle bakalım. Ha, şurada bunun tırnağı varmış. Şurada tırnağı varmış. Böyle açılacakmış. Anladım. Biraz daha detaylara bakacağız. Tamir edeceğiz. Tırnak kısmını arkadaşlar biraz zor çıkardık. Şöyle baktığımızda burası komple çıkacak. He, anladık. Arkadaşlar bakalım mı kurtulabilecek miydi? Gerçi bakalım demeyelim yani, kurtulacak kesin de. Basit aletler ama mekanizmanın nasıl olduğunu anlarsak. Bu hortum buraya. İçinden zaten küçük bir tel gidiyor. Bu mutfaklarda kullanılan ocakları çalıştırdığı için arkadaşlar şuradan bir tel gidiyor. Manyeta buraya kadar geliyor. Ateşlemesi gerekiyor ya. Şöyle bakalım, bunu buraya koymuşuz. Şurada galiba, şurada böyle mi? Evet, galiba şurada böyle bu. Yanlış anlamadıysak. Böyle olsa, yani şöyle olacakmış galiba. Şöyle olacak bu burada. Evet, şöyle baktığımızda evet böyle olacak. Doğru. Yatağına böyle oturacak bu. Şöyle gidiyor buradan bu. Buradan bunun da ucu dışarıya çıkıyor galiba. Arkadaşlar her tamir işinde basit gibi gözüküyor ama gördüğünüz gibi bu da zaman alıyor. Şöyle. Şöyle baktığımızda bakıyoruz.
Şöyle galiba buradan geçiyor bu. Ne kadar basit bir <laughs> alet gibi de gözüküyor arkadaşlar. Tabii biz konuya hakim olmadığımız için bize uğraşıyoruz buna. Muhtemelen buna konuya hakim olanlar bizden hızlı yapar bunu yani. Şöyle taksak. Anladığım kadarıyla arkadaşlar bunun üstüne bu. Ha, şunu takmamışız yerine. Bu da galiba şuradan geçip doğru oradaki tetik mekanizmasına bastığımızda gazın kafasını kaldırıp açacak yerine. Gaz akmaya başlayacak. Böyle. Şu galiba şurada şöyle miydi? Evet, böyle basacak. Şurada galiba bu tetik mekanizmasını kilitliyor. Bastırmıyor buraya. Anladım. Lock. Şöyle olacak galiba. Yani doğru yaptıysak arkadaşlar bunun çalışması lazım az sonra. Bakalım. Tabii şu metal yerine takmak gerekiyor galiba burada, çünkü şu manyatanın bir ucu var ya. Şöyle galiba bu doğru. Şuradaki yatağına bu şöyle oturacak. Şöyle açtık. Nasıl oluyormuş bu? Şuraya galiba temas ediyor bu şöyle. Bakıyorum. Hemen bir çakmakla bunu sağlamasını yapsak. Bakalım gaz akışı var mı? Gaz akışı var. Ateşleme ile ilgili sorunumuz var. Tamam, çalışmaya başladı.
Bunun galiba manyetı zayıf arkadaşlar. Onlar mı yapmıyor bu? Şöyle bastığımızda bu kitleme yeri. Buradaki ateşleme temas etmiyor ki. Ya da gazı çok mu açtık? Evet arkadaşlar. Bunda biraz manyeta zayıf. Anladık. Neyse, hayatın son günlerinde biraz daha görevini yapar herhalde. Gördüğünüz gibi şöyle baktığınızda basit bir şey ama kesinlikle zaman alan bir şey. Neyse, bunu da anlamış olduk. Şöyle bakıyoruz. Ateşleme kısmı içeriye çok gidiyor galiba. Şöyle. Şunu şöyle düzelsek. Evet. Ateşleme kısmı içeriye çok basmış arkadaşlar. Bakın şurada böyle bir ateşleme. Şuradaki mekanizma. Demek ki bu fazla içeriye bakmayacak. Anlamış olduk. Neyse. Şöyle biraz gazını açtığımızda tamam. Hep bunların ben mantığını pek anlamamışımdır. Ama bugün anlamış olduk. Şuradaki kısım çok içeriye bakıyorsa bakın şu üçgen ateşleme sorunu oluyor. Şimdi tek marşta çalışır hale geldi. Tecrübe tecrübe de arkadaşlar. Bunu da öğrenmiş olduk. İnşallah sizin için de faydası olan bir video olmuştur. Başka videoda görüşmek dileğiyle.